Erkeklerde en cool bulduğum şeyler. İlki, hani herkes sol kolu kaplı çocuktan bahsediyor ya. Çok yakın ama o değil. El üstü dövmesi. Elleri inanılmaz güzel gösteriyor. Kol değil, el üstü dövmesi. Bunu biraz düşünün. İkincisi bununla çok bağlantılı. Bakımlı eller. Bunu fiziksel özellik kategorisine sokmuyorum. Çünkü bakımdan bahsediyorum. Tırnakların düzgün kesilmiş ve törpülenmiş. Kesinlikle bakımlı eller. Üçüncüsüne geçiyorum. Güzel, düşünülmüş kombinler. Benim için en cool olan şey buna has bir tarzının olması. Sürekli olarak o şekilde giyinmek. Pantolon bir tişört değil de ona eklediği bir kolye, ona eklediği bir şapka. C çok cool. 4. Yine giyimle alakalı bir şey söyleyeceğim ama bu sefer spesifik bir örnek vereceğim. Blazer. Blazer kadına çok yakışıyor, değil mi? Bir de erkekte göre. <laughs> Ama damatlık gibi durmayacak. Üstünden böyle dökülecek. Aşırı cool. Yani keten gömlek, keten pantolon okeyiz. Ama keten blazer ya da herhangi bir oversize blazer'da çok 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 cool duruyor bence. Zaten bence blazer herkesin tarzına gidebilecek ve herkese yakışabilecek bir şey değil. O yüzden spesifik olarak blazer aşırı cool duruyor yakışan insanda. Bu kadardı. Bana katılıyor musunuz? Merak ediyorum. Kız kıza bir konuşalım.